Çocuklar yaklaşmayın, saldırabilir. Kaçın.
Bir gün her şey sessizdi. Ama sonra kocaman bir adım duyuldu. Dinozorlar geri döndü. Hazır mısın? Macera şimdi başlıyor. Acaba Zümra ve Sencer buradan kurtulabilecekler mi?
Çok büyük. Çok büyük bu dinozor. Ses çıkarttı. Burası çok korkunç baba.
Çocuklar, çok korkunç bir dinozor görüyor musunuz? Çocuklar uzaklaşmayın. Buranın her yeri tehlike dolu. Çok büyük dinozorlar var. Kime diyorum, duymuyor musunuz? Gelin buraya.
Tamam baba. Tamam baba.
Buraların en büyük dinozoru karşınıza geliyor. Dikkat edin çocuklar.
Aa, bu nasıl bir ses? Aa, çok korkunç. Kocaman. En büyük dinozor buydu. Evet. Gördüğümüz en ama en büyük. Bize de sürpriz oldu. Ses çıkartıyor. Ağzını açmış sanki bizi yiyecek gibi, kaçalım mı?
Zümra, Sencer ne yapıyorsunuz? Çok yaklaşmışsınız. Çok tehlikeli. Ne yapıyorsunuz burada? Hemen uzaklaşın oradan.
Tamam baba. Tamam baba.
Baba, dinozor yumurtasını kaçıralım mı? Evet.
Sakın yapmayın, hayır. Dinozorlar peşimize düşer. Hayır çocuklar, yapmayın. Yapmayın, çok tehlikeli. Uzaklaşın çocuklar. Yumurtayı bırakın. Hayır, çok tehlikeli. Dinozorlar peşimize düşecek.
Aldık baba, bir şey olmaz. Aldım. Yumurtayı aldım. Dinozor yumurtayı çaldığımızı fark etti.
Ben size ne söyledim çocuklar? Dinozorlar peşimize düşecek artık. Kaçın, kaçın.
Çocuklar yaklaşmayın, saldırabilir. Kaçın.
Zümra, Sencer, şu keskin dişlere bakın. Aman Allah'ım, ne kadar da tehlikeli. Kaçın çocuklar, kaçın. Ne oldu Zümra, bir şey mi var?
Dikkat et baba, korkunç bir şey.
Evet, ağaçların arkasında kocaman bir dinozor sizi bekliyor. Sakın o tarafa geçmeyin. Hemen buradan uzaklaşın çocuklar. Sessiz olun. Sessizce hemen buradan uzaklaşalım. Hadi.
Şu küçük dinozoru götürelim mi?
Ne diyorsun Zümra? Yumurtayı kaçırdık. Zaten başımıza bir sürü şey geldi. Eğer onu kaçırırsak bu sefer buradan çıkamayız. Kesinlikle bunu yapmayın. Hayır. Hemen çıkalım buradan.
Annesi görmeden şöyle Sencer çabuk ol, buraya gel. Dinozorlar seni yakalamasın. Çabuk çabuk çabuk. Anne. Evet, dinozorun yumurtasını aldık. Artık açalım. Koş Sencer, koş. Sencer neredesin? Nereye kayboldun Sencer? Bu ses de nereden geldi acaba? Bakın. Dinozor hareket ediyor. Dinozor kaldı. Bu hangi dinozordan geliyor?
Dinozorlar her yerde bizi kovalıyor. Yumurta, yumurtayı kaçırmamız lazım.
Gidelim, gidelim.
Ve sonunda dinozorlardan kurtulmayı başardık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.